Merhabalar sevgili takipçilerim. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi yine aklınızdaki kişiler için bir açılım yapacağız. Bakalım bugünkü enerjiyle ne durumdalar, ne yönde ilerliyorlar, nasıl bir fikre sahipler. Şimdi tek tek bakalım zihin, kalp, eylem olarak. Yine kategori kategori açıp bakacağız. Onlardan bize yansıyan fikirler, düşünceler nedir, ne değildir, planları ne? Onlara şöyle bir detaylamasına bir bakalım. Enerji sürekli değişir arkadaşlar. Hani yaşadığınız en ufacık bir olay, bir düşünce, bir davranış, birbirinize söylediğiniz en ufacık bir söz onların farklı yollar izlemesine sebebiyet verebilir. Değişik hal ve hareketler içerisine girmesine sebebiyet verebilir. O yüzden enerji yani her gün değiştiği için burada duyduğunuz şeylere çok fazla takılıp kalmayın. Yani bugün böyle düşünebilir, yarın daha farklı bir yol izleyebilir. Yaşadığınız olaylara göre, süreçlere göre, onun başından geçen hadiselere göre olaylar değişir, enerji değişir, onun fikri, zikri, eylemi hepsi değişir. Yani bir değişkenliğin oluşması çok normal. Çünkü daha başlar başlamaz hani onun hayatındaki bir değişkenliği şu anda fark ettim. Aklınızdaki kişi sizinle alakalı bana direkt hani baktığım zaman şunları söylüyor. Sana karşı kafamda diyor çok hani değişkenlik taşıdığım bir enerjiye sahibim. Yani eski günleri düşündüğüm zaman sana geri gelmek istiyorum. Şimdiye bakıyorum yani gelsem gelemiyorum ama gitsem gidemiyorum. Yani seninle savaşmak da istemiyorum, sevişmek de istemiyorum. Sadece diyor senden tek beklentim bana birazcık hani dengeli davranabilir misin? Hani ben diyor sana karşı dengedeyim. Ama senin dengesizliklerinle de uğraşamam diyor. Yani aslında kendi dengesiz. Ama tabii ki şey yapıyor burada. Hani kafasının içerisinde böyle onun dengesini şaşırtan olaylar var. Çünkü şuradan kaynaklı. Hani evet diyor bizim geçmişte anılarımız var ama hani geçmişte benim sana karşı yapmış olduğum ihanetler de var. Seni sırtından bıçakladığım anlar da var. Şimdi şunu söylüyor aklınızdaki kişi. Şöyle bir durum var. Hani diyor evet sana karşı çok bağımlıyım ama geçmiş zamanda diyor seni çok sırtından bıçakladım. Hani geçmişi unutabilecek misin? Sen de hani gelecek zaman içerisinde ya benden intikam almak istersen ya sen de beni sırtımdan bıçaklar beni aldatmaya kalkarsan diyor. Yani sizin de onu aldatabileceğiniz düşüncesiyle birazcık böyle şey olmuş, tedirgin olmaya başlamış.
Kafasının içerisine baktığım zaman burada tamamıyla geçmişle gelecek arasında sıkışan bir aklınızdaki kişi var ve bu <coughs> beni konuşturmuyor, tıkanmış böyle. Hani bir tarafı geçmiş, bir tarafı gelecek, ne yapacağını bilemiyor, ne yöne ilerleyeceğini bilemiyor ama şunu tek bildiği bir şey var. Hani sana gelirsem diyor kurnazlıkla gelirim. <coughs> Ama bunu söylemeyecek size. Yani bugünkü enerjide kafasında bir kurnazlık olduğunu gördüm. Yani aklınızdaki kişi diyor ki ben sana geleceğim ama yine bir kafamda kurnazlık var ha diyor. Sana da diyor yani ciddiyetle gelmeyeceğim. Bugün kurnazım diyor. Oldukça kurnaz bir enerjiye sahip. Şimdi aslında sizinle alakalı konu çok önemli. Şimdi hani kalben baktığı zaman diyor ki hani geçmişe şöyle bir dönüp baktığımda diyor biraz diyor hani ailevi engellerden dolayı sıkışıp kalmıştım. Hani zamanında diyor sana daha böyle dengede gelebilirdim. Ama gelemedim diyor. Hani hayattan keyif almak, anı yaşamak daha çok işime geldi, daha cazip geldi diyor. Şimdi eylemlerine baktığım zaman sizle alakalı böyle aranıza giren bir partner durumu söz konusu. Bu bir arkadaş, bir eş, dost, bir yakın olabilir ama ağırlıkta gelen %70'lik, %65'lik enerji hani bir partnerden, bir başka bayan partner veya bir başka erkek partnerden bahsediyor. Yani sizinle alakalı konuda diyor ki şimdi ben sana gelirim gelirim de bunu kafasında zaten söylemiştim. Kafasına koymuş. Hani ben sana geleceğim ama ben bir koltukta iki karpuz taşıyacağım diyor bugün. Yani hayatında sizi de istiyor. Bir başka var olmuş olan o hayatındaki diğer şahsı da istiyor. Yani bir koltukta iki karpuz taşıyayım ben diyor. Buradan dolayı zaten biraz değişken bir enerjiyi hani başta söyledi. Değişkenlik, değişkenlik, değişim, değişim, değişim dedi. Böyle bir saçmaladı, bir eveledi, bir geveledi böyle. Enerjisi çok saçma sapan. Hani sana gelirim ama diyor bak hayatımda yedek bir tane var. Sen de zaman zaman yedek pozisyonuna düşüyorsun. Zaten benim yedekte kıyıda köşede diyor hani başka partnerler var. Bir tanesi sağlam. Hani ona güveniyor ya, ona sırtını dayamış ya diyor ben sana gelirim ama bahanelerin arkasına sığınarak da. Hani gelirsem çatışırız diyor. Çünkü ben kendime ödün vermeye gelmiyorum sana diyor. Hani benim kurallarım benim sınırlarım. Ben ne istersem o olur. Seninle alakalı gidişat da ben zamana yaymışım diyor. Hani şu anda olsan da bir olmasan da bir. Çünkü diyor benim hayatımda bir başka yedek partner var.
O yüzden diyor yani ben sana gelsem de bugünkü enerjisiyle hile yaparak gelirim diyor. Dürüst gelmem. Hani gelirim sana böyle biraz bir parmak bal çalarım senin ağzına. Ondan sonra diyor gene bildiğimi okurum. Gene senin canını okurum diyor. Yani çok bahanelerin arkasına sığınacak. Ay gözün üstünde kaşın var diyecek. Yok işte yağmur yağdı, işte hava kapalı, fırtına çıktı falan filan. Bahane üstüne bahane sıralayacak. Her şeyi bahane edecek. Hani sizinle ciddi ilişki yaşamamak için her türlü şeyi bahane edecek diyorum ya, adam diyor ki gözünün üstünde kaşın var diyeceğim. Sudan sebep yani. Bahane arıyor, kaçış. Yani bugünkü enerjisi tamamıyla cambazlık, tamamıyla kaçış. Eğer bugün aklınızdaki kişilerle alakalı ne düşünüyor, ne yapıyor derseniz bugün bir şeytanlık peşinde. Vallahi tezgahını kurmuş. Ben de bir koltukta iki karpuz taşıyacağım. Ne oldu diyorum 2 gün önce hani her şey iyiydi. Ne değişti? Bir bakayım hele ne değişmiş onun hayatında. Ha, eski eş faktörü var. Şimdi aklınızdaki kişilerde çoğunda ya eski eş ya da eski partner var ama bunlar sağlam. Bunlar hani sülük cinsinden, sülük gibi yapışanlar. Hani gitmiyorlar ya bazı eski partnerler. Ne yaparsan yap. Çok yüzsüz oluyorlar, gitmiyorlar bir türlü. Yani onun hayatında geçmişten getirdiği bir tane sülük var. Bu bir kadın olabilir veya bir erkek. Yani bir hasta, ruh hastası var. Yani takık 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 böyle ama nasıl takık? Yani fena takık böyle hani saplantılı takıntılı bir eski eş veya eski partner durumu söz konusu. Ondan kaynaklı hani sırtını ona dayamış ya. O yüzden de yani sen olsan da olur olmasan da nasıl öteki gene bana geldi. Öteki yine bana geliyor. Yine hani benim istediğim gibi geliyor. Beni şımartıyor. Benim diyor egomu diyor böyle şey yapıyor hani yüceltiyor. Ben onunla diyor gizli bir buluşma planlıyorum. Hani burada bir tilkilik enerjisi var ama sizinkinde mi karşı tarafta mı? Ha yok, karşı tarafta. Karşı taraf diyor ki hani bunun eski eşi veya eski partneri artık takıntılı sevgilisi kimse, takıntılı hayatındaki o partner kimse. O diyor ki ben sana köpek gibi sadığım, hayatımda senden başka kimseyi istemiyorum. Hani sensiz de yaşayamıyorum, gel yeniden barışalım demiş. Bu eski partner yeniden hortladığı için aklınızdaki kişi de size rest çekiyor. Yani böyle bahanelerin arkasına sığınıyor. Çünkü niye? Arkada yedek var ya, o yedek gene geliyor işte hani aklınızdaki kişi ne isterse onu yapmaya da razı ya. O yüzden sizinki şımarmış bugün. Çok net söyleyeyim. Zaten hani enerjiyi açar açmaz orada gördüm. Üzerine böyle büyü yapılmış. Bakın aklınızdaki kişi <coughs> bugün beni her kim dinliyorsa bugün onun üzerinde yenilenen, tazelenen bir büyü var. Valide kartıyla zaten bunu veriyor. Ya anasıdır ya da eski eşidir işte.
Yani aklınızdaki kişiye böyle bir bayan tarafından yaptırılan bir büyü var. Bugün bu büyü tazelenmiş. Çok net söyleyeyim. Bugün hani 3-4 saat önce falan yapılan kolektif enerjide bir büyü var. Kolektifin baskın gelen enerjisi 7 ile hani 3 ile 7 saat arası kolektifte baskın gelen enerji. Ya 3 saat ya da 7 saat bazılarınızda. Bu zaman dilimleri içerisinde yenilenen bir şey var. Büyü var. Bu büyü yenilenip tazelendiği için sizinkilerin gene aklı gitmiş. Hani diyor sen olsan da olur olmasan da ben sana gelirim ama yine kendi kurallarımı dayatırım. Yine egoyla gelirim diyor. Yeniden bir büyüye maruz kalmış. Eğer temizleten arkadaşlar var sürekli. Eğer böyle bu tarz işlemler yaptırıyorsanız bir kere daha temizletin. Çünkü sizinkilerin azıcık beyni vardı, o da gitmiş bugün. Saçma sapan hallere bürünmüş. Çünkü daha 2 gün önce ben sensiz yapamam, işte her şeyi göze alıyorum, senin için geliyorum, ölüyorum, bitiyorum diyen adam, kadın. Bugün diyor ki ama sen olsan da olur, olmasan da ben sana gelirim de işime gelirse, senin işine gelirse. Hani benim kurallarım, benim sınırlarım, ben ne istersem o olur. Keyfim de benim, kahyası da diyor size. Canım nasıl isterse öyle yaşarım, sana da öyle yaşatırım diyor bu ilişkiyi. Aman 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 düşman başına. Bütün düşmanlarıma böyle aynı bu tarz bir şey diliyorum yani. Böyle bir partner versin Rabbim inşallah. Amin, oldu oldu oldu. <laughs> Çok manyak çünkü böylesi var ya, insanı ne öldürür ne süründürür ha, çok net söyleyeyim. Bu adam sizi öldürmez de güldürmez de. Süründürür. Yani bildiğini süründürür. Çünkü aklınızdaki kişi diyor ben sana gelirim, evet. Hani kalben, ama şunun farkına bak. Kalben diyor ki yaptığım yanlış. Ama kalbi, eylemleri böyle kafasına koymuş, duyguları yine bastırmış. Üstüne gelen büyü sebebiyle bu adamın yine duyguları gitmiş. Duygusuz biri haline gelmiş. Tamamıyla mantık çalıştırıyor. Tamamıyla çıkar ilişkisi, tamamıyla hani egosal durumlarla hareket ediyor. O yüzden diyor ki sen benim hayatımda olsan ne olmasan ne, elimi sallasam ellisi sana mı kaldım diyor. Çok ilginç. Hani bir günde insan değişir mi? Böyle büyüye maruz kalırsa değişir. Yani üzerine yapılan büyüden kaynaklı yine sizinkinin kafalar gidik yani. Yapacak bir şey yok. Temizleteceksiniz. Aklınızdaki kişiyi temizletirseniz yolunuz açılır. Yok temizletmez öyle bırakırsanız geçmiş olsun. Sizinkiler yani çoktan bu üçüncü yılanların peşine tekrardan takılıp gider. O hayatındaki eski partner aklınızdaki kişiyi bugün yeniden büyüyle kendine kul köle yapmış, bilginiz olsun. Şimdi devamına şöyle bakıyorum, diyorum ne düşünüyorsun hani seni şu an izleyenle alakalı, hani sizlerle alakalı ne düşünüyor diye şöyle bakıyorum ama Ya diyor hani finansal sıkıntılarım var. Evet sana diyor çok yanlış şeyler yaptım. Senden bir şans daha isteyecektim ama uzaklaşsam iyi olur. Çünkü sana gelirsem kavga ederiz diyor. Hani gelmesem daha iyi ya diyor. Şimdi gelsem kavga, gürültü ama kafamı şişirirsin diyor. Benim de özgüvensel sorunlarım var. Hani kendime özgüvenim var da finansal sıkıntılarım da var diyor. Hani finansal sıkıntılarım özgüvenimi bastırıyor daha fazla diyor. O yüzden hani sana gelirsem kavga ederiz. Sen de benim damarıma damarıma basarsın. İyisi mi diyor biz senden uzaklaşalım. Hani geleyim senden öyle göstermelik bir şans isteyeyim ama göstermelik geleceğim. Yani ya kabul etsen de olur etmesen de çok da umurumda değil diyor. Çünkü tekrardan karmik bir ilişki var. Yine karmik bir döngüye girmiş sizinki. İyileşmek istiyor kalben, yükselmek istiyor, aile olmak, bir ve bütün olmak istiyor ama gel gör ki merkez kartta karmalığa devam ediyor. Bataklığın içine saplanmış sizinki. Ya bugün yeniden üzerinde yapılan büyüden kaynaklı sizinkiler maalesef tam tersi olmuş, şeytanlaşmışlar. Bu şeytana çok dikkat edin. Gelir melirse hiç bir şans daha vermeyin çünkü gerek yok. Çünkü gelirse hayatınızı mahveder. Yani bugünkü enerjiyle aman aman güvenmeyin. Çünkü her gün enerjiler değişiyor ya, her gün bir şeyler yaşıyorsunuz falan. Önce bu üstünüzdeki her ikinizde yani üzerinizdeki bu büyüyü bugün bir temizletin. Ondan sonra ilerleyen günlerde tekrar yeni bir sayfa açın. Ama şu anda bir şans daha vermeyin. Üzerinizdeki o büyüyü temizletmeden bu gelen insana şans vermeyin. Yoksa kahrolursunuz, mahvolursunuz. Bak üzerinde büyü var. Bu adam sizi ne ağlatır ne güldürür yani. Öldürmez, süründürür. Şimdi eylemlerine de bakıyorum. Evet, kozmik bağ hala devam ediyor. Yani birbirinizden kopamıyorsunuz ama yan yana da gelemiyorsunuz. Çünkü alışkanlıklarından vazgeçmiyor. Size direniyor. Size haksızlık yapmaya devam edecek. Karmasını ödüyor. İşle alakalı sorunlar var. Yani aklınızdaki kişi bugün kendi bildiğini okuyor. Bu insan gelirse bence hiçbir şans daha vermeyin. Gerek yok. Çünkü bu gelirse üzer. Daha fazla da devam bakmaya zaten gerek yok. Da üçüncü kişiyle ne yaşıyor ona bakacağım birazdan. Üçüncü kişi gene ne haltlar yemiş. Birazdan onun videosunu çekeceğim. Ondan sonra size detaylı bir açıklama yapacağım. Oradan bakarsınız. Enerjisine baktığım zaman volkanın ruhu var. İçinde patlamak üzere olan duygu ve düşünceler var diyor. Bastırdıkça daha büyük bir basınçla dışa vurmak istiyor. Öfke ve sinir doğru orantılı olarak seni ele geçirebilir. Aklınızdaki kişi şu anda yalnız. Hani diyor ki yalnız ve yalınsın, tıpkı bir ada gibi tek başına zaman geçirdiğin bir dönem, fakat deniz senin varlığından haberdar. Keder elem seninle beraber bir bulut gibi içinde yağmur tanelerini taşırcasına dolusun. Dokunsan ağlayacak belki. Ya dokunsak ağlayacak ama gene bildiği tembelliklerden, gene bildiği şeytanlıklardan da vazgeçmiyor. Hani sana karşı çok doluyum, özledim, gelirim, kara bulutları dağıtırım ama diyor seni de yalnız bırakırım, kendimi de yalnız bırakırım. Yani aşk karın doyurmuyor diyor. Çok dengesiz.
Burada da diyor içini darlayan kara bulutlar dağılıyor. Sıkıntılı süreçlerin ardından gökkuşağı seni iyileştirmek için doğuyor. Şöyle kartların bu kadar salak saçma gelmesi şuradan kaynaklı. Çok yani zıt kartlar gelmiş farkındaysanız. Üzerine yapılan bir büyü var. Bu büyü bugün tazelenmiş, yenilenmiş. 3 ile 7 saat içerisinde yeniden yapılan bir büyü var kolektif enerjide. Bu büyüden kaynaklı sizin aklınızdaki kişilerin kafalar bayağı bir gitmiş. Yani bunu bugün aciliyetle temizletin. Temizleten arkadaşlar yollarına güzel bir şekilde devam eder. Gökkuşağı gibi hayatına yepyeni bir sayfa açar. Rengarenk ilerler. Yok ben temizletemem öyle kalsın diyorsanız da geçmiş olsun. Aklınızdaki kişi çoktan 3. yılana yepyeni bir sayfa açıyor. Bu gökkuşağı da diğer tarafa doğuyor demektir. Siz de böyle bu volkan size patlar. Kendi içinizde öfkeyle, sinirle artık kendi kendinizi yer bitirirsiniz temizletmezseniz. Yani çünkü kartlar çok dengesiz geldi. Bu dengesizlik de üzerine yapılan büyüden. Yani kusura bakmayın, şimdi güzel bir şey gelse güzel söylüyorum zaten ama kartlar kötü geldiği zaman da kötülüğü olduğu şekliyle söylemek zorundayım. Çünkü yani kimsenin duygularıyla oynayamam. Kimseye böyle pembe hayaller de satamam. Ne gördüysem onu hani iletiyorum. Elçiye zeval olmaz. Valla bugünkü gelen kartları önünüzde açtım. Böyle geldi. Ben de böyle yorumladım. Çünkü güzel bir tane bir şey yok ki. Ne söyleyeyim ben size? Hani güzel bir şey olsa söyleyeceğim ama yok. Yani o yüzden çok ama çok dikkat edin. O üzerinizdeki negatif enerjileri, büyüleri de bir temizletin. Ondan sonra yani bir kere daha düşünün. Ondan sonra yeni bir sayfa açmaya bakın. Ama şu anki enerjiyle gerek yok. Çünkü gelirse rezil eder sizi. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, aşkla kalın, huzurla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.